Selamun aleyküm. Evet, tek aldığımız beyazı bugün ikinci gün uçumu. Bakalım. Şimdi biraz dolansın. Ondan sonra altına kuş çıkartırız. Ya da kuş çıkartmadan biraz nefeslendiririz kendi kendini yapması için. Öylesi daha iyi. Kuş çıkartmadan bir saati devirttirirseniz teke gelen kuşa o zaman daha çok dayanıklı olur. Ama yok, altına kuş serer de hemen indirmeye çabalarsak on beş yirmi dakika uçar, bu sefer de alışır. En güzeli böyle yeni tek aldığınız kuşun altına kuş sermeyeceksiniz. Hedef boş olacak. Kuş kendi kendine gelecek. bir iki vurup kaçar. iki üç vurur kaçar. Yavaş yavaş zamanla kendini doldurmaya başlar. Yani bir hafta içinde doldurur. Saatini de uzatmış olur. İstediğiniz seviyede bir tek aldığınız güzel bir kuşunuz olur. Tabii bu da biraz kanına bağlı. Her kuşu tek aldığınız zaman iyi olur mu, iyi olmaz mı onu uçurarak göreceksiniz. Ve hoşunuza giderse kalır, hoşunuza gitmezse şutlarsınız. Biz şimdi bunların hepsini deniyoruz. Şimdi biz bunu alıp da damızlığa atacak halimiz yok. Göreceğiz. Neler yapıyor, neler ediyor. yirmi gün havada kalırsa, ben gidene kadar, yedinci ayın dördüne kadar havada kalırsa damızlığı hak etmiş demektir. Ondan sonra bakacağız. Zaten kuş yavaş yavaş kendi kendine gelir, gelir. Bu şekilde altında kuş olmadan yine oynar. Ondan sonra kendini yukarıya çekmeye başlar. Nefeslemeye başlar. Biraz da kızmış ama yani hiç şansı yok. Onu da hemen tekli kafese koyduğunuz zaman zaten büyük bir ihtimal kızgınlığını da atar. Yemini suyunu verirsiniz güzelce. Ondan sonra tekli kafese koyarsınız. Ondan sonra bugün biraz daha taklayı fazlalaştırmış gibi. Biraz daha hırslı. Gördüğünüz gibi bir sefer yaptı havada, ondan sonra yükselmeye başladı. Daha bu ikinci, üçüncü seferden sonra daha çok yükselmeye başlar. Ha bu kuşu yeni tek aldık. Günde iki kere uçurabiliriz. Sabah, akşam. Vaktiniz varsa sabah akşam iki kere uçurabilirsiniz. Saatini doldurana kadar. Saatini doldurduktan sonra günde bir kere.
Ondan sonra bir de şöyle bir şey var. Mesela diyelim tek aldığınız kuş her zaman aynı saatte uçacak. Tam sefere geçtiği zaman. Mesela diyelim sabah kalktınız sekizde. sekizde o kuş kalkması lazım. Kaçta inerse insin. O onun sorunu. Yalnız sekiz dedim miydi havada olacak. Saatini bu şekilde koyabilirsiniz. Ama sadece bu bir kuş için geçerli. Günde iki üç tane kuş uçuruyorsanız aynı anda sadece bir tanesinin saatini koyabilirsiniz. O indikten sonra öbürünü atarsınız. O indikten sonra öbürünü atarsınız. Öyle yani her birinin saati konmaz. Sadece bir kuşun saati konur. Gördüğünüz gibi yavru iyice hırslanmaya başlamış. Erkektir kendisi de. Normalde dişi kuşu uçurmayı sevmem. Ama erkek damızlıklarım uçurmak istemiyorum. Altlarını gördüğüm için erkek damızlıklarımı denemek istemiyorum. Nasıl denemek istemiyorum? Zaten gördüm zamanında erkek damızlıklarımın hepsini. Ama dişilerimi her sene kesinlikle üç sene, üç sene, dört sene her geldiğimde uçuyorum. Ben kendim Avusturya'da yaşadığım için bir de düşünün yani bir ay içinde, iki ay içinde geliyorum, kuş hazırlıyorum. Kuş izlemeye çabalıyorum. Yani emek veriyoruz. Sabahın beş buçuğunda kalkıyoruz. Emek olmadan hiç kimse meyvesini alamaz. İnşallah güzel bir şeyler alacağız bu sene. Yavaş yavaş bu kendini yapmaya başlar. Bu bir saati devirmeden günde iki kere uçar. Bir saati devirmesi lazım uçtuğu zaman. Daha kendini açma pozisyonuna gelmedi. İki gündür tek aldığımız için. Normalde sefer attım mıydı hemen yükseğe çekilmesi lazımdı. Biraz da kızgınlığının etkisi var. O kızgınlığını da uçurarak gidereceğiz. Bir saati devirdikten sonra zaten kızgınlığı mızgınlığı hiçbir şey kalmaz. Yeter kızım. Hadi oğlum. Yeter. Bir yükselme denemeleri yap bakayım. Arkadaşlar yani şimdi buradan bilgi veriyorum. Ha bilgi veren varsa ben herkesten alırım. Nasıl alırım? Herkesten bilgiyi alacaksınız kardeşim. Bu bilginin sonu yok. Şimdi ben teke kuşu uçuruyorum. Altına kuş sermiyorum. Bu benim bildiğim bir şey olduğu için size öğretiyorum. Altına kuş sermezseniz kuşun zamanı da artar, saati de artar, dayanıklılığı da artar. Bir saati devirdikten sonra altına on tane kuş da serseniz kuş zaten inmez.
Tabii bu kuşu da böyle teke uçururken sakın ola ki sakın kırmayın. Her zaman yani indiği zaman önüne az bir şey yem verin, suyunu verin. Kuş hafif kendini tok hissetmeli. Aç kaldım mıydı bu sefer kırılır. Hiçbir şeye yaramaz. Denediğimiz bütün emekler boşa gider. Ha bir, bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bazı arkadaşlar diyor başka yerde açan kuş burada oynamaz. Başka yerde oynamaz. Bu kuş bana Aydın abiden geldi. Aydın Ataman abiden. Daha geleli de on gün, on iki gün oldu. Geldiğinde zaten tam sık devresindeydi. Vura vura geziyordu. Başka yerde açmış bir kuş. Gördüğünüz gibi kuşu ben kendim sefere oturtturuyorum. Yani her kuş her yerde oynar. Önemli olan güzel seyislik yapmak. Kuşun hakkını verirseniz kuş her yerde oynar. Ne kadar uçacağını bugün tam bu şekilde hem canlı yayın yapar gibi çekeceğim. Zaten bu kuşu da teke aldığımda kuyrukları tüm olması lazım. Teke aldım şu anda ama altına kuş serdiğimde kuyrukları tamamen tüm olduğu zaman tam ne olduğu belli olacak. Daha kuyruklarını tamamlamadı. Tamam yeter oğlum yeter.
Bu kuşların nesli, uçurduğum kuşların neslini bilmek çok önemli. Mesela ben bu kuşu uçuruyorum. Neyine güveniyorum onu da söyleyeyim. Sene iki binden beri şampiyon olan kuşlar bunlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş gaza basmaya başlıyor. Daha gaza basıp da kanada yüklendiği zaman ses bir yandan gelecek, tokat sesi bir yandan gelecek. Yani kuşun damarını bildiğiniz zaman ne olduğunu hemen bilirsiniz. Benim buradan tavsiyem, her zaman besliyorsanız iyi kuş besleyin arkadaşım. Neden? Emek var bunun işin, bu işin ucunda. Sabah beş buçukta kalkıyorsunuz. Ailenizden kesiyorsunuz vakit. Yani her şeyden vaktinizi kesiyorsunuz. Sadece kuşa adapte oluyorsunuz. Bu sefer de kuş bozuk çıktı mıydı moraliniz alt üst oluyor. Onun için bildiğiniz, tanıdığınız iki taklayla oynasın, üç taklayla oynasın. Öyle yani millet gibi öyle şey yapmayın, abartmayın. elli metre, yüz metre oynayacak, on beş yirmi takla vuracak. Ha, yavruluğunda zaten her kuş vurur. Yavruluğunda hızlı döneminde on beş vuran da olur, elli vuran da olur. Önemli olan standart kuşu bulmak. Bunun ayıp bir yönü yok kardeşim. Kuşu satın alıyorsanız gözünüzle göreceksiniz. Uçan kuşa bakacaksınız. Güzel. Maddiyatınız iyi ise anayı babayı alacaksınız. Maddiyatınız iyi değilse bir çift kardeşini alacaksınız. Ondan sonra o damarın üstünden kendiniz çoğaltacaksınız. İki yavru kendinize ayıracaksınız. İlk iki yavruyu, ondan sonra çıkanların hepsini uçurup göreceksiniz. Bir de beyaz kuşu uçurmak her yerde zordur. Neden? Atmacanın hedefi ilk önce beyaz kuştur. Şükür bizim burada pek atmaca yok. Yavaş yavaş metreye de çökmeye başladı kuşumuz. Yani verdiğimiz emeğin karşılığını yavaş yavaş alacağız inşallah. Bunu da nasıl başarıyoruz? Bak gördüğünüz gibi uçurarak başarıyoruz. Uçurmadan bu kuşu yerde ne diyebiliriz? Yani bu kuşa iyi diyebilir miyiz? Hayatta diyemeyiz. Önemli olan havada görmek. Bir de kuş uçurduğunuz zaman size bir tavsiyem. Çevrenizdeki hiç kimseye, hiç kimsenin lafına pek bakmayın. Şimdi nasıl pek bakmayın? Mesela cüce uçurursunuz, gevşek gevşek başlar. Ya bu kuştan bir şey olmaz. Öyle bir şey yok. Kuşu sonuna kadar deneyeceksiniz.
Sonuna kadar deneyeceksiniz. Kuş son üç kanada gelene kadar bakacaksınız. Kuş kendini sıkıyor mu? Kendini yapıyor mu? Hepsine bakmanız lazım. Yani yok bu kuş gevşek oynuyor, bundan bir yol olmaz. Ha, bazı bazı arkadaşlar ya da ustalar bu işten anlıyor. Kuşa baktığı zaman yavrudan zaten bellidir. Bunu ben de söyleyebilirim yani. Ama yeni arkadaşlar için diyorum. Kuşun giriş tarzı. Bunu görerek, yavrudan eğitimi vererek kuşun girişini cüceden çözmeniz lazım ki öbür yavrunun nasıl oynayacağını kendiniz bilmeniz lazım. Yani yavruyken demeniz lazım. Bu kuş şunu yapar. Çünkü üstünden bayağı bir denemiş oluyorsunuz. Ondan sonra satmaya başlarsınız. Garantisi kuşun budur. Yani kuşun garantisi damardır. on çift bir kuşun damarından oynattığınız zaman alttan gelen bütün kuşları bilirsiniz. Şu renk şöyle oynar, şu renk şöyle oynar, şu kuş şöyle açar diyebilirsiniz. Ama normal bir çift kuş alıp da eve bir çift cüce alıp da aha, garantisi benim diyemezsiniz. Bir de yemin eden adamdan hayatta kuş almayın. Kuş için yemin edilmez. Adasları iki yumurta. Bu bizim zevkimiz. Olsa da olur, olmasa da olur. İki yumurta için kalp kırmaya hiç gerek yok. Oynuyorsa oynuyordur, oynamıyorsa oynamıyordur. Gördüğünüz gibi bilgi vermek için yani sabahın beşinde kalkıyorum. Ha, benim bir çıkarım var mı? Hiçbir çıkarım yok. Benim YouTube'um da paralı da değil. Paralıya bile ayarlamadım yani. Abonelerim de var. Ha, şimdi benim bir şeyim var. Hmm. Birol Karalı kardeşim gelecek. Benim reklamımı yapacak. Ondan sonra kuş hediye etmeye de kendim de başlayacağım. Çekiliş yapacağım. Onu bekliyorum. Ondan sonra çekiliş yapacağım. Yani iki yumurta fazla alırım. Yani her arkadaşa da hediye edebilir miyiz? Her arkadaşa hediye edemeyiz ama çekiliş yaparız. Elimizden gelse her arkadaşa da veririz yani. Adasları iki kuş yani. İki kuş içinde kimsenin kalbini kırmayız. Yani beni tanıyan iyi tanır. Aynı canlı yayın gibi çekiyorum. Şu anda on beş dakika olmuş. on beş dakikayı devirmiş kuş.
Şimdi bu kuşa saatini doldurup durmanın başka bir yöntemi daha var. Şimdi zaten tam teke aldığınız zaman baktığınız saatini doldurmuyor. Günde iki kere uçuruyorsunuz, yine saatini doldurmuyor. O zaman eke çok uçan kuşların yanına katarsınız. Kuşu hem yükseğe çekerler, hem saatini doldurttururlar, hem kuş havada iyice pişmiş olur. Biz şu anda kendi kendini yapmasını beklediğimiz için bu hareketi yapıyoruz. Ondan sonra baktık saatini doldurmazsa dediğimiz işlemi yapacağız. Baktığınız gördüğünüz kuş daralıyor. Hemen altına bir tane kuş çıkartacaksınız. Saatini doldurmuyor. Ondan sonra kuşu indireceğiz. Yani kuşun hata yapmasına izin vermeyeceğiz. Şimdi kuş gelip de böyle kendini yormaya başladı mıydı? Bakarsınız geri açılmaya başlarsa kuşları geri kapatırız. Gelin içeri oğlum. Kuş şu anda nefesini tekrar topladı. Arka arkaya iki üç kere denediği zaman kuş açacağız. Hata yapmaması için. Ama kuş şu anda biraz tur attığı için nefesini topladı. Daha öbür videolarımda daha hmm, değişik bilgiler vereceğim. Mesela kuşun uçum tarzı ile ilgili. Uçum tarzı güzel olan kuş her zaman güzel oynar. Uçum tarzı kötü olan kuş fazla dayanmaz. Onların açıklamalarını da yapacağız. Kuş gördüğünüz gibi yorulmaya başladı. Bir bakalım, bir daha gelirse hemen iki dakikaya hemen bu sefer hedefine indireceğiz ki hiçbir tarafa adapte olmasın. Direkt hedefe adapte olsun. İyi, girmedi. Demek ki nefesini toplayacak. Elinizden geldiği kadar kuşu havada tutmaya çabalayın ki kuş saatini doldursun.
Gördüğünüz gibi yavaş yavaş uçtukça da kızgınlığını atmaya başladı. Yani o şapşapları da kesecek tam oyuna bindiği zaman. Üç gün bunu bu şekilde uçuracağız. Üç gün sonra havaya çekmezse ondan sonra eke kuşların yanında da takacağız. Havalandıracağız kuşu. Yani bazı kendi kuşlarınıza yardımcı olmanız lazım ki ne yapacak, ne edecek hepsini çözmeniz lazım. Şu anda yirmi dakikayı devirdi. Evet. Bir, bir şey daha diyeyim. Şimdi hazır kuş onu yapmışken. Kuş kızdığı zaman havada taklayı çevirdi mi yürümesi lazım. Şap şaplayıp atmayacak. Takla atmayacak. Ya da göt kalmayacak. Taklayı çevirdim mi de hemen başlayacak. Böyle şeylere çok dikkat edin. Şu anda iki zorladı. Biraz tur atar gelirse nefesini açar. Tur atmazsa nefesini açmaz. Ondan sonra bocalamaya başlar. Biz de o ara hemen müdahale edeceğiz. Ha, bu bugün ikinci teke uçuşu. Yani kuşun hata yapma anları bu anlar. Nasıl hata yapmaları? Sefere girer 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 inemez. Ondan sonra gider başka yere atar. Ona izin vermeyeceğiz. Evet. Biraz nefesini toplamaya çabalıyor. Yoruldu muydu zaten belliydi.
Böyle kuşlar çok çabuk değişir. Bir gün on beş yirmi dakika uçar, ertesi gün bir saate çıkardır. Bunları hep çözmek lazım. Şu anda tam istediğimiz seviyede gidiyor. Tatlı tatlı giriyor. <coughs>